Bir basın bülteni ne derler? Basın sayfası düşüyor.
Evet.
Ve Erol Köse arkadaşımız sazı ele alıyor. 32 sene önce olan bir olayı durup dururken açan Uçan Kuş TV ve de Erol Köse. Şimdi burada ben mi açıyorum bu konuyu? Ben bir açık. Diyorlar ki Coşkun Sabah açıklama yaptı. Arkadaşlar, açıklamayı VTR olarak burada hepimiz televizyoncuyuz biliyorsunuz.
Evet.
Konuklar gittiği zaman gündüzden bir VTR hazırlanır. Değil mi?
Doğru.
O VTR'nin de ne olduğunu hiç bilmeyiz biz. Ve orada şahit oluruz. Çok sürprizler oldu işte. A Haber 8 sene önce off the record reklam arasında yayında izlemediler. Onu koydular. Benim konserlerimden birkaç enstantane koydular. Bir tanesi de bu.
Şimdi siz açıklama yapmadım diyorsunuz ama size böyle bir soru yöneltildi, ona mı cevap verdiniz?
Yani
Ne oldu ben?
şimdi geldi basın küpürü geldi ekrana. 32 sene önce hafta sonunun küpürü geldi. Erol Bey dedi ki Coşkun Bey 32 sene gördüğünüz gibi falan filan bla bla bla. Hülya Hanım siz askerdeyken bla bla bla. Bu doğru mu değil mi? Şimdi ne diyeyim ben bunun doğru olduğunu herkes 3 sene önce Bilal Özcan bunu büyük haber yaptı internet şeyinde. Açın Bilal Bey'le konuşun. Ne zaman haber yaptığını konuşun. 2 veya 3 sene önce şey yaptı internette. Yani bu bilinen bir şey. Ben bunu inkar edebilir miyim şimdi?
Edemem.
Bir tek kelime söyledim. Eğer bu bir tek kelime büyük suçsa <laughs> ben bu suçu kabul edeyim mi? Etmeyeyim? Doğru dedim.
Tamam, yani cümleyi ben kurmadım ama olan bir şey kabul ettim diyorsunuz.
Doğru dedim. Bu kadar. İkinci kelimem yok. Yani açıklama da yok. Detay da yok. Hiçbir şey yok. Şimdi bazıları ya şöyle hep yapmasa ya anlamıyor musunuz diyorum. Ya ben Türkçe konuşuyorum. Japonca değil ya. Lisanımız bir ya, biz hepimiz Türkçe konuşuyoruz. Yani durumu anlatıyorum. Şimdi ben size bu enstantaneyi anlattım. Bütün tiyatral hareketlerimle, kelimelerimle de birebir karbon kağıdı gibi anlattım. Bunu dinleyen herkes yani bana hak verir ya. Şimdi bu diyorlar ki 32 sene sonra ne gerek vardı bunu açtın. Ya ben açmadım diyorum kardeşim. Şimdi ben burada ben konuşmuyorum desem zaten o klişe reklamda şeyde çıkmış mı ekranda?
Evet.
Basın küpürü çıkmış mı çıkmış. Erol Köse isterseniz şeyden sonra off the record Erol Bey'in şeyini de anlatayım ben size şey yapayım.
Tamam, onu yapalım abi şimdi hani.
Yani yok yaparız da yani bunu söyleyen ben değilim kardeşim.
Yani olur mu böyle bir şey ya?
Ama siz de haberi doğruladınız sonuçta.
Ne diyeyim? Hayır. Siz ya ne demek istiyorsunuz siz şimdi?
Yani zaten ilgi çeken, hayır ilgi çeken kısmı, hayır canım ilgi çeken, Coşkun Bey ben bir şey söylemek istemiyorum.
Bana açıklar mısınız? Bir dakika, ben doğrulamadım.
İlgi çeken kısmı bu zaten.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hayır, yanlış haber, yalan haber. Bir, bu haberi yapan 32 sene önce yaşıyorsa eğer bana dava açar mı açmaz mı?
Hı hı.
Sen benim meslek kariyerimi ayaklar altına aldın. Benim yaptığım doğru habere sen yalan haber dedin. Demez mi demez mi? Der mi demez mi?
Hayır zaten burada size sorulan durup dururken böyle bir açıklama yaptınız değil. Böyle bir haberi doğruladınız, neler söyleyeceksiniz?
Haberin doğru olduğunu söylüyor zaten Coşkun Bey, problem yok.
Ha evet işte oydu yani.
Yahu. Ya
Yoksa siz açıkladınız bunu, siz durup dururken söylediğiniz gibi bir şey yok.
sizi aklı selim olmaya davet ediyorum. Ben buna nasıl yalan haber diyebilirim ya? Herkes biliyor ya. Arkadaşlar burada bilmeyen var mı bu haberi?
Yok, biliyoruz. Ama tepkinizi bilmiyoruz.
Bilal Özcan, Bilal ya arayacağım. Bilal 3 sene önce internet gazetesinde mi sayfasında bunu büyük haber yaptı. Ben nasıl buna hayır derim ya? İyi misiniz siz?
Ben
Coşkun Bey, bir görüntü daha düştü peki.
<laughs> İyi misiniz yani?
Orada da şey diyor hani Hülya aklını iyi kullanıyor.
anlaşamadım.
İşte basın olmasaydı bunları kullanmasaydı orada da bir eleştirel bir şeyiniz var.
Ya o, bakın uzun mevzular, çok zamanınızı alıyorum.
Orada yayın olduğunu bilmiyordunuz sanırım, canlı yayın olduğunu.
Şimdi bu A Haber 8 yıl önce Ferdi Özbeğen vefatından 2 gün sonra Ferdi Özbeğen arkadaşım benim, canım arkadaşım. Buldular, biliyorlar kim kimin arkadaşı. A Haber'e gittik. Bu arkadaşımız zaten reklama girdik. Reklamdan sonra uyarmama huyu var. Benden bir yıl sonra aynı olayı açın buradan çıkışta Google'a girin. Beyoğlu Belediye Başkanı A Haber reklam gibi girin. Aynısının tıpkısının aynısını Beyoğlu Belediye Başkanı'na yaptı. Benim başaramadığımı Beyoğlu Belediye Başkanı başardı. 2 gün sonra o arkadaşı kovdurdu. Halen 8 yıldır bu arkadaş işsiz.
Yani
Hiçbir televizyon kanalında yok.
tuzak mı kuruldu diyorsunuz bana?
Tuzak. O arkadaşın huyuymuş bu. Çünkü reklama giriyoruz. Reklam bittikten sonra bilmez miyiz kardeşim? 40 yıldır bu işin içerisindeyiz. Arkadaşlar son 3, arkadaşlar son 2, yayındayız.
Evet.
Evet yayın demez mi? Hiçbir şey yok. Bu arada ben de Ferdi Özbeğen'in yayında, reklam öncesi yayınında kırgın öldüğünü bir gün bir Bodrum'da bir yemeğimizde Coşkun dedi. Burada hepiniz buradasınız. Basına çok kırgınım. Biz bir memlekete bir devire imza attık. Müthiş başarılar yaptık. Bizi ne bir arayan var, beni diyor. Ne bir soran var, ne haberimi yapan var. İhmal ediyor bu basın. Ben bunu yayında söyledim. Reklama girdik mi? Hanımefendi tweetlere bakıyor. Reklamdayız, reklamdayız, off the record. Ama bak bak ha Coşkun bak bak ne diyor birisi. Ama Ferdi Özbeğen de hiçbir üretim yapmadı ki. Yani basın nesini yazsın onu.
Evet.
Tamam mı? Bunun üstüne ben işte dedim ki, ya şimdi Hülya Avşarlar, Ajda Pekkanlar yani bir üretim yapmasa da hani her zaman baş tacılar, hak ettikleri yerdeler, üretim mi yapıyorlar? Ama her zaman basının ilgi odağı, basın arar sorar, peşinde koşar. O olay, Hülya Avşar olayı işte o olay, o mevzu o olay.
Orayı kırpıp yayınladılar sana.
Haksız mıyım? Haksız mıyım?
Tabii haklısınız. Hülya Hanım da kabul eder muhtemelen. Peki
Yani ben onu yani demek istiyorum ki bu çifte standart neden? Neden onlara bir şey yapmasa da ama Ferdi Özbeğen gibi veya Coşkun Sabah gibi veya ne artık erkek, ona da geleceğim. Ajda Pekkan da oraya geliyor. O olunca neden çifte standart oluyor?
burada bir
Ferdi Özbeğen de yani bir üretim yapmadığı zaman, albüm çıkarmadığı zaman geçmiş yılların o parlak dönemlerin yüzü suyu hatırına her zaman saygı duyun, her zaman haber yapın demeye getiriyorum. Bu arada Ajda Pekkan da lafı geçti. Dedim ki zaten sistem erkek sanatçıyı öğütüyor. Sistem erkek sanatçıyı öğütüyor. Biraz daha bu bayanlardan ileride. Mesela dedim Ajda Pekkan. Bak aslanlar gibi 66 yaşında, o zaman 66 yaşındaydı. <laughs> Şimdi 8 sene süperstar dedim.
şimdi yaşı yok. <laughs> Yaşı yok. <laughs>
Şu misali verdim. Siz 66 yaşında bir erkek süperstar olabileceğin ihtimalini verebiliyor musunuz? Diye bir soru sordum. Verebiliyor musunuz arkadaş 66 yaşında?
Yok.
Gibi. Ben iki tane olayı da bakın bu açıklamayı yapmazsam her şey çok yanlış anlaşılıyor.
Negatif cinsiyetçi bir ayrımcılık mı var?
Şu anda açıklamadan sonra size absürt gelen bir şey varsa Allah aşkına ben çok samimi bir insanım. Biriniz deyin ki ama Coşkun Bey şurada hatalısın ya deyin. Var mı? Yok. Bakın dinleyince her şey yerine oturuyor.
Oturuyor taşlar.
Ama uzaktan birisi ooo Coşkun da ne yapmış? Oturdu yerine.
Evet.
Kendimi akladım. Teşekkür ediyorum. Tamam artık bitsin.
Peki Coşkun Bey son bir şey. O kadar gündeme geldi ya, konuşuldu şey.
Evet.
Hülya Hanım'la bir iletişime geçme durumu oldu mu?
Menajerini aradım. Uğur Sandal'ı aradım. Uğur'cum bak dedim yine medyada Coşkun Sabah açıklama yaptı. Olay budur. Erol Bey'in şeyini de ona gönderdim. Aynen benim Instagram sayfamda da var. Başlangıcını Erol Bey'in yaptığını Instagram sayfamda da var. Bir dakika dedi. Bak dedim şu anda şey olmasın hemen aç söyle. Ve 10 dakika sonra beni aradı. Coşkun'cum Hülya Hanım'la konuştum. Coşkun Bey rahat olsun dedi. Ben onu biliyorum. O böyle şeyler yapmaz, söylemez.
Tamam abi bitireceğiz. Coşkun Bey ne zaman isterse bitiririz.
Anladım.
Buyur.
Görüyorum abi.
Ama böyle bir şey var diyor. Şimdi ben buna hanımefendi biraz önce ama siz de doğru demişsiniz. Allah aşkına yalan denir mi ya?
Ama siz de doğru demişsiniz değil Coşkun Bey.
Ya Allah aşkına denir mi ya?
Hayır, o dikkat çekti.
Efendim?
Sizin doğrulamanız zaten dikkat çeken kısımdı.
Ya bana soru soruyor. Ya evet ya hayır.
Evet.
Doğru mu yanlış mı? Ortası var mı?
İşte onun üzerine bir soru soruldu. Yoksa hayır yalanlamanız
Veya geri zekalılar gibi düşüneyim ya. Olabilir de olmayabilir de. Vallahi bilemiyorum, hatırlamıyorum. Komik olmaz mıyım ya? Herkes biliyor. Teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
Coşkun Bey, peki o zamanki tepkiniz ne olmuştu? 32. Bu siz ben soruyorum.
Ya geçmiş geçti geçti artık.